1902 yazının ilk haftalarıydı. Bulgaristan'ın Osmanlı'ya ait topraklarından Şumlu'da sabah güneşi taş sokaklara tembelce yayılırken şehir uykusundan yeni uyanıyordu. Renkli pencerelerden sarkan saksılardaki sardunyalar esen rüzgarla hafifçe sallanıyor, horozlar gecikmeli bir sabah selamlaması yapıyordu. Meydandaki çeşmenin kenarında toplanan kadınlar bakır leğenlerde yün yıkıyor, erkekler kahvede dünkü gazetenin bir köşesinde kalmış siyaset tartışmalarını sürdürüyorlardı. Selman, elinde kitaplarla çarşının kenarındaki Arif Efendi'nin dükkanına doğru yürüyordu. Üzerinde annesinin ısrarla ütülediği mintan, kahverengi bol şalvarı ve baston gibi kullandığı eski tahta şemsiyesiyle dikkat çekiyordu. Ailesi onu iyi bir mürekkep yalamış delikanlı olarak anlatırdı. Ama Şumlu'da onun dalgınlığı çarşıdaki kediler kadar meşhurdu. O gün rüzgar biraz sert esmişti. Sokağın aşağısında büyükçe bir gül bahçesinin yanında bulunan sabuncuların bulunduğu pasajda ise Reyhan, annesiyle birlikte alışveriş yapıyordu. Başında mavi beyaz işlemeli yazması, gözleri kıvrımlı kirpiklerinin gölgesinde saklı. Reyhan, güzel olduğu kadar dik başlılığıyla da tanınırdı. Annesiyle sabun pazarlığı ederken bir yandan da rüzgara karşı yazmasını düzeltiyordu. Ve tam o anda rüzgar, Reyhan'ın başındaki yazmayı bir martı kanadı gibi havalandırıp çarşının öbür ucuna uçurdu. Kadıncağız arkasından "Tutturun" diye bağırırken yazma insanların ayakları arasından kaçıp Selman'ın tam önüne düştü. Selman dalgın dalgın yürürken ayağına dolanan yazmayla takılıp kaldırıma kapaklandı. Kaldırımdan gelen "ah" sesiyle Reyhan dönüp baktı. Önünde yere serilmiş bir delikanlı elinde yazmasıyla ona bakıyordu. Şaşkın ama bir o kadar da utanmıştı. "Bu sizin mi acaba?" dedi Selman burnunu ovuştururken.
Evet, benim. Ama bu kadar zahmete gerek yoktu. Yere kapanmanıza lüzum yoktu yani.
Selman gözlüğünü düzeltirken mahcup gülümsedi. "Rüzgarı suçlayın. Ben yalnızca kaderin ayağıma doladığı şeyi tuttum sanırım." Reyhan gözlerini devirdi ama hafifçe gülümsedi.
Sizin gibilerine annem şiir gibi konuşan çocuklar der. Ama çoğu zaman şiir kadar havada kalırlar.
"O zaman ben ayakları yere basan bir şiir olayım," dedi Selman ayağa kalkarken. "Hem belki bir gün sizin gibi biri okuyacak beni." Reyhan cevap vermedi. Yalnızca yazmasını alıp annesinin yanına döndü. Ama giderken arkasına dönüp bir kez daha baktı. Selman'la göz göze geldiler. Ve belki o an gül bahçesinin önünde tarihin tozlu sayfalarında çoktan yazılmış bir hikayenin ilk satırları sessizce yazıldı.
Derler ki, bazı kadınlar zamana hükmeder. Adlarını bilmesen de yüreğinde bir sızı, bir kıvılcım bırakırlar. Ben Zehra'yı hiç tanımadım. Ama bazen rüyalarımda yüzünü görmediğim bir kadın ellerimi tutar. Bazen geceleri bir mendilin ucuna işlenen nar çiçeği dokunur avuçlarıma. Bazen bir melodide tanımadığım bir lisanlı fısıldar kulaklarımı. Babaannem derdi ki, sen Zehra'nın kanındansın. Onun gibi inadın diridir, yüreğin büyüktür. Onun duası tuttu seni bu dünyaya. Belki o yüzden Selman'a bakarken kalbim titriyor. Belki onun yarım kalan hikayesi şimdi benden tamamlanmayı bekliyor. O sabah bahçeye çıktığında her şey normaldi. Gül dallarından geçen serin hava havası, Reyhan'ın yüzüne çarpan hafif rüzgar hayatının sıradan akışının devam ettiğini söylüyor gibiydi. Ama içinde bir şey kıpırdamıştı. Hem de ilk kez. O yeşil gözlü telaşlı adam adını bile hala bilmiyordu. Bir şey bırakmıştı geride. Gözlerinin içinde bir soru, kalbinin derininde hafif bir titreşim gibi. Reyhan, annesinin nakışla uğraştığı odaya girdiğinde kafasının içindeki düşünceler, etrafındaki renkli ipliklerden bile daha karmaşıktı. Annesi genç kızına dönüp "Ne o, sabah sabah içinde bir haller mi oldu?" deyince istemsizce gülümsedi. "Yok bir şey," dedi kısa keserek. Ama vardı. O sabah Reyhan artık kendine yalan söyleyemeyeceğini anladı. İçinde bir şey değişmişti. Küçüklüğünden beri duvarları kalın bir evde yaşamıştı Reyhan. Babasının sözüne karşı çıkılmaz, annenin duası hayattan sakınarak dilenir. Kız çocuklarının hayali ya iyi bir kısmet ya da sabırlı bir sessizlik olur. Ama Reyhan hep daha fazlasını istemişti. Belki okumak, belki başka şehirleri görmek, belki bir gün trenin camından geçmişini izleyip geleceğe gülümsemek. İşte Selman, işte bu karmaşanın tam ortasına girmişti. Öyle planlı, öyle ölçülü bir şekilde değil. Tesadüfen, bir çarpışma, birkaç gen dal gül, bir düşüş ve bir çift göz. Reyhan o andan sonra ne kadar dirense de geceleri yastığa başını koyduğunda o gözleri hatırlıyordu. O sesin tonunu, o telaşlı özürleri ve kendi içindeki sessizliği. Kız kardeşi Zeliha, Reyhan'ın dalgın bakışlarını fark ettiğinde onunla dalga geçer gibi oldu. "Aman abla, sen bile aşık oluyorsan biz ne yapalım?" dedi gülerek. Reyhan utandı. Hem de çok. Ama itiraf edemedi. Aşk mıydı bu? Değildi belki de. Henüz değil. Ama Reyhan 20 yaşında bir gül bahçesinin önünde yüreğine düşen ilk kıvılcımla baş etmeye çalışan bir genç kızdı. Yüreğinin bir yerine dokunulmuştu ve bu onun alışık olduğu hiçbir şeye benzemiyordu.
Reyhan, annesinin sandığı kapatırken söylediği sözleri hala içinde duyuyordu. "Unutma kızım, biz burada kalıcı değiliz. Misafiriz bu topraklarda. İki aya kalmaz Maraş'a döneceğiz." O sabah tesadüfen tanıştığı o genç adamın gözleri gözlerin önünden gitmezken, annesinin sesi yüreğinin kıyısına bir kaya gibi oturmuştu. Zaman sınırlıydı. Bu bilinmez duygu içini heyecanla kavururken aynı zamanda sabırsızca geriye sayıyordu. Reyhan'ın babası Bulgaristan'daki bir akraba düğünü için birkaç ay kalmaya karar vermişti. Ne var ki niyetleri belliydi. İşleri toparlamak, hasret gidermek ve sonunda Maraş'a dönmek. Reyhan içinse bu geçici zaman aralığı hayatının en büyük çalkantısını içinde taşıyordu. Reyhan camın önünde oturmuş, gül bahçesinin kapısına gözlerini dikmiş. Belki bir umut, belki yine o tesadüf. Gelir miydi? Bir daha görür müydü onu? Kız kardeşi Zeliha elinde sıcak çörekle yanına geldi. "Bence sen artık oraya değil, içeriye dön abla. Bahçeden çıkacak çocuğa ömrünü vereceksin neredeyse" dedi gülerek. Reyhan cevap vermedi. Sadece utangaç bir tebessümle başını eğdi. Çünkü içten içe biliyordu. Bahçeden çıkacak o çocuk belki de onu hayatının en gerçek duygularıyla tanıştıracaktı. Ve kader, tam da Reyhan'ın umutları sönmeye yüz tuttuğu bir akşam üstünde onu yine sınadı. Pazardan dönerken sokağın köşesinde ellerinde kitaplarla yürüyen o yeşil gözlü gençle göz göze geldi. Selman da onu fark edince önce duraksadı. Sonra utangaç bir gülümsemeyle selam verdi.
Reyhan'ın kalbinin hızını bastıramıyordu. Kalbinin sesi annesinin sesiyle çatışıyordu. Gitmek vardı. Ama kalmak da vardı. Selman'ın gözleri kal diyordu. Zaman azdı. Ve Reyhan ilk kez zamanla yarışmak istedi. Reyhan o gün pazardan dönüşte sokağın köşesinde Selman'la göz göze geldiğinde içinden geçenleri tarif edememişti. Ne korkuydu bu, ne de utanç. Kalbinin kendi başına bir ruhu varmış da onun yerine kararlar alıyormuş gibiydi. Ve işte o an, zaman kısa ama kelimeler uzundu. Selman'a birkaç adım yaklaştı. Elindeki kitapları düzeltti. Sonra sesi neredeyse fısıltı gibi çıkacak şekilde konuştu. Merhaba, hani geçen hafta yanlışlıkla yazmamın ayağınıza dolandığı.
Selman gülümsedi. "Evet, bendim," dedi. Sesi sıcak ve ince bir muziple doluydu. Reyhan utandı. Başını hafif eğdi.
İyi misiniz?
Evet, çok iyiyim," dedi gülerek. Ardından sustular. Sokak sessizleşmişti. Sadece birkaç sokak kedisinin miyavlaması ve uzaktan gelen bir çan sesi duyuluyordu. Selman elindeki kitapları gösterdi. "Kütüphaneden geliyorum. Aslında yolumu bilerek uzattım. Belki yine..."
Sizi görürüm diye. Bu söz Reyhan'ın yanağında bir sıcaklık bıraktı.
Ben de pazarı uzattım. Evdekilere söylemeyeceğim, yoksa hemen döneriz Maraş'a, dedi alçak sesle. Biraz daha kalmak istiyorum burada, sanırım.
Cümlesi havada asılı kaldı. Selman anlamıştı. Sadece birkaç gün mü? Diye sordu. Reyhan başını eğdi. Belki birkaç hafta ama belli olmaz. Babam kararsız. O an konuşmaların üstünde bir ağırlık oldu. Zamanın acımasızlığı. Gitme fikri henüz yeşeren bir filizi kökünden sökme tehlikesi gibi duruyordu aralarında. Yarın sizi tekrar görebilir miyim? Diye sordu Selman. Reyhan bir an düşündü. Gözlerini kaçırdı, sonra hafifçe başını salladı.
Saat 3 gibi yine pazarda olurum. Belki gül bahçesinden geçerim, dedi ve arkasına dönüp yürümeye başladı. Selman olduğu yerde kaldı. Onun adımlarını izledi. Reyhan ise yürürken bir an dönüp baktı. Selman'ın hala orada durduğunu görünce yüzünde çiçek gibi bir tebessüm açtı.
İşte o gün kelimeler gölgelere yazılmıştı. Ama gönülden gönüle akan anlamı zaman bile silemeyecekti.
Reyhan elindeki küçük sepeti sıkı sıkıya tutarak yürüyordu. Sabah babası erken çıkmış, annesi de komşuya gitmişti. Evde yalnız kalınca kalbindeki o adını koyamadığı telaş onu dışarı çekmişti. Ayakları pazara gitmek istemiyordu artık. Bugün başka bir yere, daha özel bir yere gitmeliydi. Gül bahçesi. İlk buluşmalarının başladığı o yer.
Selman çoktan gelmişti. Bahçenin bir köşesinde, büyük bir ağacın gölgesinde oturmuş, bir deftere bir şeyler karalıyordu. Reyhan onu görünce durdu. Kendi kalbinin sesinden başka bir şey duymuyordu o an. Selman başını kaldırdığında gülümsedi. "Hoş geldin," dedi.
"Ben de hoş buldum," dedi Reyhan hafif bir kahkahayla. Yanına oturdu. Güllerin kokusu rüzgarla birlikte üzerlerine yayıldı. Bir an konuşmadılar. Sadece sessizlikte birbirlerinin varlığına alıştılar.
"Ne yazıyorsun?"
diye sordu Reyhan merakla.
Selman defteri hafifçe kapattı. "Sizden bahsediyorum," dedi.
Reyhan'ın gözleri büyüdü. "Gerçekten mi?"
"Evet, sizin buraya geldiğinizde ilk defa yüzünüze çarpan güneş ışığına benzettim sizi. Parlak ama göz kamaştırıcı değil. Isıtan ama yakmayan."
Reyhan sustu. İçinde bir şeyin kıpırdadığını hissetti. Hayatında ilk defa bir adamın sesi kelimeleriyle içine titretmişti. Ve bu onu korkutmuyordu.
Ben de ilk defa biriyle böyle oturuyorum, dedi gözlerini önündeki güle dikerek. Bir erkekle yani. Konuşuyorum ama korkmuyorum. Sanki daha önce de konuşmuşuz gibi. Sanki başka bir hayatta da buradaydık.
Selman başını salladı. Belki de o yüzden tanıdık geliyor her şey. Belki de bu ilk değil.
Yüzyıllar önce başlamış bir şeyin devamı mı bu sence? Dedi Reyhan, sesi rüyadaymış gibi hafifti.
Belki de yarım kalan bir hikayeyi tamamlıyoruz.
İkisi de o an bir şey söylemedi. Rüzgar gülleri okşarken geçmişten gelen bir esintinin üzerlerine dokunduğunu hissettiler. Sözsüz bir şey vardı aralarında. Henüz aşk denmiyordu buna. Ama adını koyamasalar da bildikleri bir histi bu. O gün Reyhan eve döndüğünde annesi balkondaydı.
Pazara gitmedin mi kızım?
Diye sordu şüpheyle. Gittim, dedi Reyhan sepetini göstererek. Ama biraz da gül kokladım. Ve o gece Reyhan rüyasında yine o bahçedeydi. Selman vardı, güller vardı ve bir ömür sürecek bir bakışın başlangıcı vardı.
Reyhan son günlerde sabahları uyanmak istemiyordu. Gözlerini açtığı anda gökyüzü daha soluk, kuş sesleri daha uzak geliyordu. İçinde bir uğultu vardı. Ne kadar bastırsa da susturamıyordu. Çünkü her geçen gün Maraş'a dönmenin biraz daha yaklaştığı bir adım demekti. Annesi valizleri yavaş yavaş ortaya çıkarmıştı. Babası, bu topraklarda fazla kaldık, dedikodu olur demeye başlamıştı. Halbuki Reyhan'a kalırsa bu şehirde değil, o gül bahçesinde geçmişti hayatının en sessiz ama en coşkulu zamanları. Ve şimdi hepsi bavula sığmayan birer anıydı.
O gün Reyhan gizlice evden çıktı. Gül bahçesine koşaraksına gitti. Selman çoktan oradaydı. Elinde yine defteri vardı ama bu kez yazmıyordu. Sadece bekliyordu. Ve Reyhan'ı görür görmez gözleri aydınlandı.
Senin geleceğini biliyordum.
Dedi. Reyhan hiç konuşmadı. Yanına oturdu. Gözlerini kaçırıyordu.
Ne zaman dönüyorsunuz?
Diye sordu Selman sessizce. Haftaya, dedi Reyhan başını eğerek. Babamın kararını vermiş.
Bir süre konuşmadılar. Her ikisi de kelimelerin boğazlarında düğümlendiğini hissediyordu. Selman derin bir nefes aldı, sonra hafifçe gülümsedi. Ben de bir karar verdim.
Reyhan başını çevirdi. Ne kararı?
Yazacağım seni. Her hafta, her ay, ne kadar sürerse sürsün. Bu bahçeyi, seni, gülüşünü unutmayacağım.
Reyhan'ın gözleri doldu.
Ben de seni unutmayacağım Selman. Ne kadar uzak olursam olayım. Bir gün yine buraya gelirsem seni burada bulmak isterim.
Ben buradayım, dedi Selman.
Hep burada olacağım. Reyhan gözyaşlarını tutamadı. Selman hafifçe elini tuttu. İlk defa. Sessiz, ürkek ama içten bir temas. Sonraki günlerde Reyhan ve ailesi hazırlıklarını tamamladı. Gül bahçesinde son bir kez daha buluştular. Bu defa konuşmadılar. Birbirlerine sadece baktılar. Ve o bakışlarda bir ömürlük sessizlik vardı. Vedalaşırken Reyhan bir defter uzattı Selman'a. Bu benim için. İçine yazarsan belki gün gelir okurum.
Selman defteri aldı. Sanki Reyhan'ın kalbini tutuyordu o an.
Bir gün yeniden, dedi Reyhan.
Yeniden.
Dedi Selman. Ve Reyhan gitti. Geriye gül perzları altında sessizce bekleyen bir adam ve elinde sımsıkı tuttuğu defter kaldı. Maraş'a dönüş yolculuğu suskun geçti. Arabada babasının otoriter sessizliği, annesinin yorgun bakışları ve Reyhan'ın camdan dışarıya geçip giden manzaralara kilitlenmiş gözleri vardı. Her şey birkaç hafta önceki gibi görünüyordu dışarıdan. Ama Reyhan için hiçbir şey aynı değildi artık. Bulgaristan'da o gül bahçesinde bir şey bırakmıştı. Kalbinin bir parçasını. Eve vardıklarında eski düzen onları bekliyordu. Reyhan'ın odası hala aynıydı. Kitapları yerindeydi. Perdeleri aynı sabah ışığını içeri alıyordu. Ama o artık başka biriydi. Aynaya baktığında gözleri daha derin, yüzü daha durgundu. İlk günler içine kapanık geçti. Reyhan annesiyle fazla konuşmadı. Babasıysa onun sessizliğinden memnundu. Biraz uslandı diye düşünüyordu belki de. Oysa Reyhan içinde çığlık atıyordu. Ta ki bir sabah bahçedeki posta kutusuna gidene kadar. İçinde sarı bir zarf vardı. Üzerinde düzgün, titrek bir yazıyla yazılmış ismi. Reyhan Y. Zarfı eline aldığında kalbi hızla çarpmaya başladı. İçindeki kağıt tanıdıktı. Selman'ın defterinden koparılmıştı. Ve ilk cümle şöyleydi.
Gül bahçesi seni özledi. Her sabah seni bekliyor gibi yapraklar daha ağır salınıyor rüzgarda. Ben de öyle.
Reyhan mektubu odasına çıkıp kapısını kilitledikten sonra defalarca okudu. Her kelimesi içinde tutmaya çalıştığı gözyaşlarını serbest bırakıyordu. Selman gittiği günden beri her günü anlatıyordu mektubunda. Bahçedeki kuşları, yazdığı hikayeyi, Reyhan'la yaşadıklarını bir romana dönüştürmeye çalıştığını filan.
O günden sonra her hafta aynı gün, aynı saatlerde bahçeye koştu Reyhan. Posta kutusu onun en büyük heyecanı oldu. Mektuplar bazen bir sayfa, bazen dört. Bazen sadece bir şiir, bazen bir hayal. Ama her satırda Selman'ın varlığı hissediliyordu. Ailesi onun mektupları fark etmesin diye Reyhan büyük özen gösterdi. Mektupları eski bir sandığın içine koydu. Bazen onları ezberleyip yaktı, bazen sakladı. Ama hiçbirini kalbinden silemedi. Bir akşam annesi içeri girerken onu cama baktığını buldu.
Ne düşünüyorsun kızım?
Diye sordu. Reyhan gülümsedi. Bir bahçeyi. Annesi onun bu halini garipsedi ama üstelemedi. Reyhan o gün her şeyin değiştiğini anladı. O artık sadece Reyhan değil, Selman'ın da içinde yaşadığı bir hatıraydı.
Yaz bir kez daha çekildi Bulgaristan'dan. Bahçelerdeki güller soldu, Reyhan'ın içindeki umut gibi. Mektuplar seyrekleşmeye başladı. Önce haftada bir gelen satırlar, sonra ayda bire düştü. Sonra aylar geçti, hiçbir şey gelmedi.
Reyhan her hafta posta kutusuna gitti yine de. Her seferinde boş bulduğunda belki yarın dedi. Ama yarınlar mektupları getirmedi. Sadece sustu. Tıpkı bir savaşın eşiğinde duran bir dünyanın giderek artan sessizliği gibi. Gazeteler artık cephe haberleriyle doluydu. Reyhan bir gün Selman'ın yazdığı o küçük gazetenin adını bile görmedi sayfalarda. İçini saran sessizlik sadece bir ayrılığın değil, bir yok oluşun da habercisiydi. Annesi bir akşam sofrada usulca konuştu.
Reyhan, sana bir talip var. Baban uygun görmüş.
Sofra sessizleşti. Reyhan bir şey demedi. Gözleri yere kaydı. İçinde haykıran Selman'ın adı dudaklarından dökülmedi. Çünkü o da artık anlamıştı. Bir aşk sadece iki kalple değil, zamanla da mücadele ederdi. Ve onlar zamanı yenemediler. Yıllar geçti. Reyhan evlendi. Çocukları oldu. Bir defter sakladı hep. Sararmış, kenarları yıpranmış mektuplarla dolu. Her gece açmasa da bir gün unutmamak için orada tuttu. Ve Selman da başka bir hayata karıştı. Belki de o da defterinin içinde Reyhan'ın adını sakladı. Ama ikisi de bir daha mektup yazmadı. Çünkü bazen en büyük kavuşmalar asla gerçekleşemeyenlerdir. En gerçek aşklar yarım kalanlardır.
İşte böyle Selman ve Reyhan'ın hikayesi tarihin tozlu sayfalarına gömüldü. Onların aşkı unutuldu. Kimse onların yarım kalmış hikayesinden söz etmedi artık.
Ta ki 2018 yılında bambaşka şehirlerde doğup büyüyen iki genç, Kaan ve Mira, bir tesadüf sandıkları karşılaşmayla yüzyıllar öncesinden süzülen bir kader zincirine adım atana dek.